Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Veysel. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir Survivor serisine başlıyoruz arkadaşlar. Ama bu Survivor serisinin önemli bir tarafı var arkadaşlar. Bu seride siz de bizimle oynayacaksınız arkadaşlar. Sizinle beraber mükemmel şeyleri akacağız arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İzleyici takipçimle Survivor serisi gibi bir şey olacak bu arkadaşlar bu arada. Yanımda Mehmet var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Lan yanımızda köy.
Köy var.
Köy var. Hemen koş Mehmet, köye gidelim. Arkadaşlar direkt köyle başlamamız çok iyi oldu.
Vur vur vur.
Uç. Şöyle arkadaşlar direkt köyle başlamamız çok iyi oldu. Şöyle köyü lootlamaya gidelim Ahmet, hızlı ol. Şöyle güzel olacak ya arkadaşlar. Bu arada Survivor serilerinin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar size sunucu IP'sini dağıtacağım ama bu arada bu Survivor'da bizimle oynamanız için yapmanız gerekenleri size açıklıyorum. İlk olarak açıklama linkindeki Discord adresimize gelip bizi Discord adresinden bize ulaşmanız. İkinci olarak abone olup like atıp bu videoya ve bildirimleri açmanız Mehmet Yat. Üçüncü olarak da arkadaşlar yorumlara şöyle yazmanız arkadaşlar. Mesela ne isminiz? Mesela benim ismim bu oyunda Kral Babo Liye. Hepsi büyük harfle. Bunu yorumlara yazmanız. Gerçi bunu Discord adresimize yazsanız da olur. En önemli olanı Discord adresimize gelip bize ulaşmanız. Orada muhabbetlerimiz de var. Her şeyimiz var. Discord'a gelerek bizimle konuşarak daha farklı, yani daha iyi serverımıza katılabilirsiniz. Size orada her şeyi açıklayacağım ve her şeyi söyleyeceğim arkadaşlar. Orada bir ayrım yok yani. Herkesi bir tutuyoruz. Herkesle konuşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Arkadaşım da var, Haluk. Onunla beraber akmaya devam edeceğiz. Neyse arkadaşlar şöyle başlayalım. Şu odunları kırayım ya. Ben bu köyü direkt lootluyorum Ahmet. Çünkü bu köyden ayrılacağız ileride.
Niye? Ya şimdi direkt burada değil mi?
Ya yok. Ben odunları kıracağım. Kendimize ev yaparız hatta bu bölüm.
Tamam.
Şöyle. Arkadaşlar bu arada envanteri koru açmamıştık. Nereden baksanız bir 2-3 bölüm çöpe gitti arkadaşlar. Madene giriyoruz mesela arkadaşlar. Sağlam bir lav, böyle lava düşüyoruz, boşa gidiyor. Ben de dedim ki ilk aşamalarda envanteri koru olsun. Yoksa böyle olmuyor dedim. Onun için öyle bir şey yaptım. İsteğe bağlı olarak da değiştirebilirim arkadaşlar. Ama sonunda bir sunucuya başladık. Yani sunucu kurduk. Bu sunucunun IP adresini falan size söyleyeceğim zaten. Ama dediğim gibi yapmanız gerekenler abone olup bildirimleri açıp bu videoya like atıp Discord adresimize gelmeniz. Orada her şeyi net bir şekilde açıklayacağız zaten.
Ama en önemlilerinden biri arkadaşlar, biz sunucuda olmadan oynayamıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, yani biz sunucuya girmeden arkadaşlar siz oynayamazsınız. Nasıl söyleyeyim? Benim sunucuyu açmam lazım sizin oynayabilmeniz için. Bu da ayrı bir güzel detay olmuş aslında arkadaşlar. Sonuçta bazı arkadaşlar olabilir, mesela trollemek için girmiş olabilir. Onları da rahat trolletmeyeceğiz yani onlara. İyi trolleyemeyecekler bizi.
Bana deri set çıktı. Deri set.
Şöyle ben havuç yiyorum şimdilik. Kardeşim ne bakıyorsun ya? Patates.
Ben evlerin içini yapıyorum sadece.
Bu hiçbir şeye para vermiyorsun sen de yallah. Şimdi arkadaşlar şöyle hepsini lootlayalım.
Pancarları lootlayayım mı?
Hepsini lootlayalım. Hepsini.
Pancarları da lootluyorum.
Güzel. Ya çoğu buğdayı aldı arkadaşlar, o aldı. Yapacak bir şey yok ya, köylü aldı, ne olacak. Şimdi arkadaşlar devam edelim şöyle lootlamaya. Dediğim gibi daha fazla video için like atıp abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Gerçekten de bizi motive ediyor like'larınız. Yoksa hani hiç çekilir olmuyor böyle, hiç çekesimiz gelmiyor video. Video çekebilmemiz için sizin böyle like atıp abone olup ilginizi göstermeniz lazım ki bize diyelim eyvallah tamam izleniyor. Ona göre bir video çekelim diyelim. Hadi Mehmet şöyle başlayalım hafiften. Sen bana biraz odun alsan iyi olur gibi.
Odun yok ki bende. Ben evleri lootladım hep.
Bu ne lan, full deri set olmuşsun.
Evet. Vurma dur. Bak.
Deri seti atsana bana.
Tamam bir dakika al.
Tembel köylü defol. Şöyle kapıyı da kapattık. Şöyle giyindim arkadaşlar, devam edelim. Şimdi Mehmet ben biraz odun kasıp o zaman direkt madene iniş yapıyorum.
Ben de odun kazıyorum.
Şöyle bir tane şey gördüm ama kesin bu evi lootlamadın sen, onun için oraya gidiyorum ben. Yo ya, sanki ben mi lootlamıştım?
Lootladım. Ben lootladım.
Sen mi lootladın? Neyse meşalelerini alayım o zaman.
Buradan çıktı zaten deri set.
Yani doğru, az önce ben burayı kontrol ettim de ne bileyim unuttum. Şimdi arkadaşlar bizim bayağı bir yemeğimiz de var. Patatesimiz bayağı var. Ondan dolayı bu patates bize yeter. Mehmet sen köyü lootlamaya devam edersin. Köyü lootlama Ahmet, köyün yanına bir tane ev yap. Biz buraya ticaret alanı falan da yaparız. Bu arada arkadaşlar siz de gelirseniz sizinle beraber böyle ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Şehir tarzı bir yer yapacağız. Valilik falan yapacağız ama tabi yani gelen arkadaşa bağlı. Şimdi biz her geleni de alamayız. Önce onları tanımamız lazım veya sizi bir sınav gibi bir şeyden geçirmemiz lazım.
Aynen Discord'da.
Ya tanışarak yaparız. Zaten ben mesela şu an Paradox diye bir arkadaş var. Eğer o gelmeyi teklif ederse, yani teklif edeceğim. Kabul ederse Paradox'a yapılır yani. Paradox iyidir. Bayağı uzun süredir takipçimiz zaten Paradox. Online yapılır yani. Neyse şöyle kırmaya devam devam devam. Şöyle kıralım. Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz videolar için like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirim zilini açmanızın önemi, bizim bütün videolarımızdan haberdar olabilmek istiyorsanız bildirimleri açın arkadaşlar. Yoksa videolarımızdan haberdar olamazsınız. Şöyle kırmaya devam edelim. Şöyle güzel oluyor.
Ben de biraz taş arıyorum.
Köylülerin evinden alabilirdin aslında.
Of.
Şöyle Şöyle tak tak. Bu arada arkadaşlar Egg Wars falan videoları geliyordu. 1.19'daydık bu arada. Bu arada bunu da tekrar söylemeyi unuttum, pardon. Arkadaşlar 1.19'daydık. Mecburen 1.16.40'a geçiş yaptık. Aslında bunu neden geçiş yaptım derseniz aslında 1.19'da da server yani sunucu kurabilirdim. Ama 1.16'da kurmayı tercih ettim. Mehmet'le beraber oynayabilmek için. Mehmet'in cihaz kaldırmıyor arkadaşlar 1.19'u. Ondan dolayı böyle bir yol izledik. Mehmet gel de sana şu büyücü masasını atayım.
Büyücü masası mı?
Büyücü masası diyorum ya.
İksir.
Evet, iksir standı. Şöyle et attım. İksir standını attım. Şöyle havuç, buğday falan attım. Yatak bende kalsın, yatarım ben.
Bende de var yatak.
Şunu da al. Başka şu yemekler kalsın ya bence bende.
Ver.
Tamamdır.
Tamam ben.
Başka bir şey yok. Şöyle şunu kır. Hatta 3 tane daha kırayım arkadaşlar. Bir tane de balta yapayım. Güzel olur. Hatta 2 tane daha kırayım. Kılıç da yaparım. Tamamdır. Bu aletler şu anlık bizim için yeterlidir. Ya bir tane daha kırayım. Ne olacak ya? Küreksiz kalmayalım. Şöyle tamamdır arkadaşlar. Hepsini yapabiliyoruz şu an. Şöyle bir çubuk yapayım. Bir kılıç yapayım. Bir kazma yapayım. Şöyle kazma. Niye yaptım kazma, unuttum arkadaşlar, pardon. O zaman 3 tane daha kasmak zorundayız. Şöyle arkadaşlar bu arada şöyle ben kazarken dediğim gibi tekrardan size söylüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şöyle hafif güzel bir müzik eşliğinde size arkadaşlar maden yapışımı izleteyim. Maden yapmamı görerek sıkılmanızı istemem. Ondan dolayı buralar hızlansın.
Öldüm ya arkadaşlar, öldüm ya. Bilerek baktım da gözüne, nasıl beni öldürmeyi başardı ya. Hiç de anlamadım. Neyse Mehmet geliyorum ben. Zaten kasıldım baya da. Orada bir şeyim kaldı mı böyle? Yok ya, sadece fazla bir şeyim yok yani orada. Sadece arkadaşlar güzel bir maden vardı. Daha bir şey alamadan öldük. Mehmet böyle bir ev yapmış. Mehmet iyi, fena değil aslında. İdarelik bir ev yapmışsın, güzel. Şuradan da şöyle bahçeye açılır bir yer yap mesela, bu kapı olsun.
Tamam.
Buraya da tarla yap. Anladın mı?
Arka bahçe tarla olsun.
Evet. Ben maden fırını yaptım bu arada arkadaşlar. Eğer o taşları falan niye eritiyor diye düşünüyor olursanız. Şöyle maden fırınlarım. Şöyle şuraya birazcık şundan katalım.
Güzel olmuş mu ya?
Fena değil. Şöyle şundan da idarelik bir ev işte ya. Demirleri de katalım. Yani arkadaşlar ilk bölüme göre iyi maden yaptık bence.
Biraz kömür atsana.
İyi olmuş. Şöyle kömürlerin hepsini atıyorum. Şöyle sandığımız nerede?
Sandık yok.
Sandık yapalım şöyle arkadaşlar.
Hatta önce şunu yapalım. Ya keşke kalkan yapsaydım, öldüremezdi de Enderman beni. Kalkan yapmayı unuttum. Şimdi şöyle şu sandığı da alalım. Sandığı da şuraya katalım. Şimdi içini dolduralım. Şunları da katalım. Her şeyi katalım. Fazla şeyler de yapmıştım. Şöyle fazla patates var, biraz katalım. Bu arada arkadaşlar o fırınları bilerek almayacaktım zaten. Çünkü arkadaşlar fazla yer kaplıyordu üstümde. Şöyle yatağı direkt katalım şuraya. Şurada doyayım artık. Eşyaları gitmemeyi bilerek açmadım. Çünkü arkadaşlar eşyalar gidince yani Keep Inventory True daha iyi. False olunca kötü oluyor arkadaşlar ya. Ölünce eşyalar falan gidiyor. Sıkıcı oluyor öyle. Ondan dolayı istiyorsanız tabii açabilirim. Hani ilk bölümlük fazla da sizi sıkmak istemiyorum. Şöyle arkadaşlar. Devam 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 devam. Ama şu an ne yapalım sence? Yani ne yapalım?
Valla ben bu ev saçma gözükmesin diye altına şöyle basamak koyuyorum. Yani
Yani biraz saçma gözüküyor zaten. Gözükmesinin alakası yok.
tutacak tutuyor. Yani tutuyormuş gibi.
Şimdi ne yapsak ne yapsak diye düşünüyorum da arkadaşlar şu anda pek de bir şey bulamadım. Önce şunlar erisin de bir demir set falan yapayım. Şöyle demir set yapayım hatta direkt. 1, 2, 3, 4. Ben demir set oldum Mehmet.
Tamam.
Deri set de bayağı kırılmak üzereymiş benim. Şöyle şuraya katıyorum. Deri kasıyorsan sakın deri set yapma bu arada.
Tamam.
Şöyle şunu al. Şuraya kat. Güzel ya. İyi katıldık arkadaşlar. İlk bölüme göre bence güzeliz. Dediğim gibi bizimle oynamak için Discord adresimize gelebilirsiniz. Oradan bize ulaşırsanız bana yazın zaten. Benim ismim belli. Bana oradan yazarsanız ben de size yanıt veririm. Ona göre bir şey yaparım. Zaten Discord ismimi de yorumlara, açıklamaya sabitlerim. Şimdi bayağı bir patatesimiz oldu. Şu patatesi de şöyle atalım. Mehmet yemek istiyorsan sandığa kattım. O zaman arkadaşlar bugünün videonun da burada sonuna gelelim. Fazla da size sıkmak istemiyorum. Bir dahaki videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.